Evet, her şey sırf Mert halay çeksin diye arkadaşlar. Günaydın, günaydın.
Kuşun nerede oğlum?
Puşu nerede?
Nasıl halay çekeceksin?
<laughs>
Yo e, odadaydı galiba. Çek biraz çek. Ben sonra geleceğim. Sonra geleceğim. Abi
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün artık buradaki ikinci günümüz. Oy. Az önce otelden çıkış yaptık. Şimdi artık son son buraları gezip daha sonra Urfa'ya gideceğiz. Şu an nereye gittiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi göstereceğim. Evet, şimdiki durağımız ise ne? Zincirli? Zinciriye Medresesi. Ne? Hiç iyi şeylik rehberlik yapmıyorsun, anlatmıyorsun hiçbir şey.
Anlatıyorum, sen yoksun oralarda.
Anlat, dinliyorum. Ne ara anlattı?
Anlatıyorum. Eski zamanlarda yapılmış bir medrese.
Ha. Bu kadar mı? <laughs> Bir tane daha merdiven yeter ya. Merhaba aşko. Selam.
Nasıl mantık? Hayat işte su gibi anlamı bu.
Para atmışlar. Paramız yok, alalım mı?
Aynen o şekilde.
Evet arkadaşlar, şu an Ulu Cami'deyiz. Ne olur lütfen lütfen hadi çal.
Seni çeksen.
Ziraat Bankası'nın güzelliği peki.
Atayım sana.
Şurada da kaçak çaycı arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Eski Mardin'in merkezindeyiz. Burada içtiğimiz suyun tadı bile ayrı güzel. Çünkü burada sürekli susuyoruz. Ve beş dakikada bir su bitiyor. Su alacak yer bulamıyorsunuz. Biraz sıkıntılı bir yer. Bizi Ketenpere'ye getireceklerini düşünüyorum bu arada. Az önce aldığımız yerde su beş T L yazıyordu ama bize çocuk on T L'den verdi. Ha, bizim şeyciler geliyor. Bizim davulcular. Gidiyor, gidiyor. <laughs> Evet abi sendeyim.
Hadi
Çek bir şey yapabilirsin, akabilirsin.
O tetiği çekmenin mantığı ne acaba?
<laughs>
Gazı mı veriyor?
Aynen.
Çok havalı.
Bir alsana eline.
<laughs> Arkadaşlar şu anda Mardin Müzesi'ndeyiz. Burada artık belli bir yerden sonra her şey aynı konak gibi gelmeye başladı. <laughs>
Oğlum
Doğu Roma tarafı bak, Doğu Roma Bizans bak. Bizans buradaymış dedim. Dedim ya sana.
At mı bu?
Bak şu Furkan.
Aa, at değil lan, adam.
İnsan bu. Furkan bu estetik.
Evet.
Burası da Roma tarafından yapılmış. Eski Mardin buralar.
Derdim ki bir Nevşehir'de de kütüphane açıp geldik.
Onlar taş araçlar ki. Baksana açık işte bak böyle olur. Net böyle. Bunlar şimdi müzeye giriyoruz. Bence benziyor oğlum burnu.
Senin tanrın.
Bu arada bayağı benziyor lan burnu.
Oğlum göz yapısı da benziyor.
Mami senin dedeleri.
Meryem Hanım, bize önce şeyinizi gösterin.
Ben kadını daha çok beğendim. <laughs>
<laughs> Kadın daha güzeldi.
Sadece kadına baktım yani. Ben de bu arada.
<laughs> Ama kadın gerçekten çok güzel yaptı. Göster.
Sırf kadın için yaptırdım bu arada, yaptırmazdım. <laughs>
Kadın güzel diye mi yaptırdın? İnanmıyorum. Yağmur duyuyorsun değil mi?
Ben, ben de çok beğendim kadını bu arada.
Allah'ım. Gerçekten güzeldi bu arada arkadaşlar.
Çok haklı bir isyanda bulunuyor. Allah inşallah ileride böyle olur. <laughs> İleride sarışına dönerim inşallah.
Arkadaşlar burada kimse de post cihazı falan yok. Gelecekseniz buraya nakit gelin.
Ya yalan yalan.
Çünkü buradaki insanların hepsi ketenpereyi getiriyor milleti.
Yok. Bu arada buradaki abla dedi ki sakın gelme.
<laughs> Sakın gelmeyin, Mardin turistler için hazır değil dedi. Tabii ki biz bunu şey yaptık.
Biz turist değiliz ama Allah. Keşke var ya bunu baştan bilseydik, giderdik dükkana derdik ki abi hepinize post cihazı var da siz işin işinize gelmiyor derdik.
Biz yer böyle. Hadi Mert oyna. Ey, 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 ey. <laughs> Ya koş koş hemen bulmuşken. Evet arkadaşlar, şimdi de artık yemeğimizi yemeye geldik. Sıra gecesinden önceki yemeğimiz.
Gerisi zaten porsiyon porsiyon.
Kızlar mutlu musunuz?
Oğlum pirzola nerede lan? Ha buradaymış.
<laughs> Şöyle bir yer.
Benim çatal kayboldu abi.
Arkadaşlar Mardin'de yiyebileceğiniz en güzel kebaplar Sabri Usta'da. Her türlü yardım yaptı çünkü bize. Ben uyumuşum, uyandım. Hmm. Evet arkadaşlar, son on dakikayla şu an Göbekli Tepe'ye doğru koşuyoruz. Hadi gidiyoruz. beş dakika var. <laughs> Koşamıyor.
Mesela normalde aldım. Bir senesi geçti mi? Çok sıkı zaten ama ben
Arkadaşlar sonunda yetiştik. Son dakikalarla servis geldi bizi almaya. Şimdi yürüyoruz.
Sonunda
Ve son araba. Tamam.
ya yetiştik.
Çok güzel manzarası yok mu?
Bizim köyün buradan hiçbir farkı yok.
Gerçek. Buradan daha güzel gözüküyor bu arada. Evet arkadaşlar, az önce kartlarımızı kartlarımızı okuduğumuz yerden bizi servisle alıp buraya getirdiler. Daha sonra şuradan şöyle bir yürüme mesafesiyle Göbekli Tepe'ye gezdik. Onun etrafından da dönerek şimdi tekrar servisimizin oraya gidiyoruz. Arabanın oraya doğru gideceğiz artık. Güzel bir gün batımıyla. Evet arkadaşlar, Urfa'daki konağımız, otelimiz de böyle. Gel gelmez ütü aldım çünkü sıra gecesine gideceğiz ve kıyafetlerimi ütülemem gerekiyordu.
Çalışmış yani. Ha bilmiyorum ne kadar mal etti, ne kadar çaldı da.
<laughs> Ama AK Parti çalışmış mı?
Ya aslında o çalışmış demek olmuyor da bir şeyler gitmiş yani, beton koymuş.
Evet, şimdi de sıra gecesi için geleceğimiz yer. Gidiyoruz. Kızlar, sıra gecesi heyecanlı mısınız? Selam. Evet arkadaşlar, biraz daha sıra gecesi başlayacak. Her şey çok güzel gözüküyor. Çok güzel gidecek yani. Otelimiz rezervasyon yapmadığı için son anda bizi V I P yere aldılar. O yüzden daha güzel yerdeyiz. Şurada Merican var. Merican gözükmüyor. Merican kola... Ne bu? İsot.
Oğlum bu arada çok iyi.
Ama her şey güzel. Başlayacak birazdan.
Orkestramız bile var.
<laughs> Orkestra şu an neye? Akoru mu ayarlıyor?
Ben başka puşi görmüyorum.
Şimdi Mert'i göstereceğim size. Merhaba. Puşile puşile. <laughs> Heyecanlı mısın Mert?
Yo.
Senin için sıradan bir gece mi? <laughs> Şöyle mezeler gelmiş. Bakalım.
Küçüğü Allah kerim. Çakmak çakma geldik, kına yakma geldik. Doğru.
Kerbeladır dünya gözümde, Kerbeladır Allah'tan bulasam.
Allah bıraktı gitti. Bu ne devrandır dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasam.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bıraktı gitti. Bu ne devrandır dünya gözümde, Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Bize bakın, biraz da bize çalsın. Ya bizim <laughs> Bulanır baş yolu, Ortadaki masaları kaldırıyorlar.
Ha, halay için. Tatlı yemedim.
Tatlı yok mu ya? E, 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 e.
Şu ceviz mi?
Zeytinyağı tutulmaz.
Efendim?
Ceviz mi şunlar?
Zeytinyağında hiçbir şey pişmez aslında.
Evet. Büyük ihtimalle. Ceviz ceviz.
Herkese ikram edecek. Sunulmuş zeytinyağı en tehlikeli.
Ceviz.
Ayçiçek yağından da tehlikeli.
Nasıl sen de soracağım.
Yok o gelsene de olabilir.
Biz de mikrofona şeyler söylüyoruz. Evet, ikramlık çiğ köftelerimizle birlikte şimdi tarım zamanı arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi de Balıklı Göl'e geldik.
Balık tutacağız.
Sıra gecesinden çıkıp kızlar nasıldı sıra gecesi?
Çok iyiydi ya. İyi ki gelmiş.
Evet. Evet gece ne? Sıra gecesine
Ben sekiz nokta
Bu, konuşayım mı şimdi?
puanlayalım. Konuş konuş, evet.
Bu arada sıra gecesinde yemekler çok iyi değildi. Ya da biz çok iyi yemek yediğimiz için böyle gelmiş olabilir.
Evet.
Ama onun haricinde
Yo, bence yine de öyle aman aman lezzetli değil.
Sabri Usta'da yediğimiz.
onun haricinde her şey çok güzeldi.
Bir tek baklava çok güzeldi. Onun haricinde eğlencesi falan çok güzeldi. Şimdi size Balıklı Göl'ü göstereyim. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Balıklı Göl.
Güzeldi ya baklava.
Balıklar nerede? Ah, şuradalar.
Ha? Balıklar şu an bak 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 görüyor musun?
Hadi balıklara yem verelim.
Bak nasıl saldırıyorlar hayvan gibi. Geç hayvan onlar. <laughs> Hayvan gibi ama biraz saçma oldu.
Şöyle bir park alanının içinde şöyle.
Furkan yapar cebine koyar kelebekler gibi.
Sonra İzmit'e götürüp kızartmasını yapar. <laughs>
Zenginin Skype'ını
Hey.
Anne.